Arkadaşlar yeni bir videoma daha hoş geldiniz. Bu videomda size bir nokta beş D C I Kangoo triger kayış koparmış. Ee, onun videosunu çekeceğim. Kayış koptuğu zaman neler oluyor? Onu göreceğiz. Neler hasar alıyor? Piston, sekman, sibop hepsini size göstereceğim. Merak ettiğiniz bütün soru işaretleri kafanızdan kaybolacak. Hadi gelin çekiyoruz. Arkadaşlar ertesi günün sabahından herkese tekrardan merhabalar. Kapağı dün kırıldığı için sökemedik, bıraktık. Yani kırıldı derken şuradaki civatalar, bir buradaki civata, bir de buradaki civata kırıldı. Üst kapağı açmıştım ben de sizin için kapattım. Tekrardan şimdi açacağım. Orada bir iki bir şey gördüm, onları göstereceğim size. Gördüğünüz gibi triger koptuktan sonra buraları kırmış. Şura kırılmış. Kep genelde kırılıyor zaten bunları da. Hani kırılmasa siboplar bükülüyor. Kepler çok ince olduğu için pat pat atıyor. Şurada şuradan kırılmış. Bu şu arkadan çatlamış da şu anda kamera gözüküyor mu bilmiyorum. Şöyle. Evet. Şimdi ben kapağı bunları kaynakla çıkartacağım şu iki civatayı. Bir de şuradaki civata kırıldı. Gördüğünüz gibi. Ee, alt tarafında akıbetini göreceğiz. Kayış zaten gördüğümüz gibi gergi bilyası kilitlediği için gergi bilyası gözüküyor mu şöyle bir saniye. Heh. Şu altta gözüken bile gergi bilyası arkadaşlar. Şu tam ortada. Bu kilitlediği için kayışı komple sıyırttırmış. Şimdi biraz da çıkaracağım ben. Kapağı altında göreceğiz ne durumda olduğunu.
Arkadaşlar kapağı söktüm. Biraz sancılı oldu söküş. Çünkü iki tane cıvata kırılmıştı. Hatta dört tane. Ee, gördünüz videonun başında. Gördüğünüz gibi siboplar bu şekilde şöyle bükülmüş. Şimdi şu düz dururken şu yan duruyor gördüğünüz gibi. Bunun bu sibop bükülmüş. Buradan şu sibopta büküklük var. Şunda var. Şunda var. Tabi onlara vurunca da yukarıdan kepleri kırmış. Bu kayış neden kopmuş peki? Ona bakalım. Şu gördüğümüz bilyanın lastiği erimiş. Sırtında dönmüş. Bakımsızlıktan tabi. Zamanı gelince yapılmadığı için kullanıcı bundan karşılaşmış. Evet, şimdi şöyle az bir şey çekeceğim. Şöyle. Pistonlarda bir şey var mı? Oraya bakacağız. Contamız. Arkadaşlar piston tepeleri de sibop büküldüğü zaman şu şekilde zedeleniyor. Bakın gördünüz mü? Bu şekilde zedeleniyor. Ben böyle bırakılmış piston çok gördüm. Bu bükük. Bir de şu pistonun sibop tepesi, tepesi bükük. Onun haricinde herhangi bir anormallik gözükmüyor şu ana kadar. Zaten V kayışı ve triger kayışı değişecek. Aksesuar kayışı ve triger kayışı. Bununla beraber e, yağını ve yağ filtresini de değiştiririz. Evet. Kapak şimdi ben bir kapağı kapak şeyi bir inceleteceğim. O ne derse ona göre kapak bazen değişmesi gerekiyor. Siboplar o yuvaları falan çok bozuyor. Çünkü birkaç tane değiştirdim geçmişte. Triger kayışı kopunca araca ne oluyor? Bu videoda da bunu görmüş oldunuz arkadaşlar. Bu videom buraya kadar arkadaşlar. Sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Aşağıda beğen tuşuna basmayı unutmayın. Abone değilseniz abone olun. Yeni içeriklerle tekrar geleceğim ben size. Görüşmek üzere.